Bir yangına gittiğimde Kur'an kursu yanıyordu. Bu da benim için gerçekten büyük bir mucizeydi. Kur'an kursunun her tarafı yanmıştı. Tavanlar sıcaktan çok fazla etkilenmişti. Tavan dökülüyordu. Kaskımın üstünde ağırlıkları hissediyordum. Patır patır kafama dökülmeye başlamıştı. Bir köşede Kur'anların ve e, ilmihallerin, kitapların olduğu bir dolap vardı. Yani bir fırının içinde bir kağıt parçasını köşeye koyup da ya bu köşede yanmaz deme ihtimaliniz yok. Ama her tarafın eriyip, pimapenlerin bile eriyip kalmadığı bir yerde, çatının dökülmeye başladığı bir yerde, yani o dolabın yanına yaklaşmaması o alevin, o dolabın çevresine is vurmaması gerçekten çok etkileyici bir mucizeydi. Tekrardan dolabı açtım, ne olduğunu kontrol ettim. Kontrol ettiğimde ellerim titredi. Mahmut diye bir arkadaşımla beraber çalışıyorduk, onu çağırdım. O da şok oluyor. Ya dedi, imkansız dedi ya. beş yüz altı yüz santigrat derece bir fırın. Fırında yanmayan yer yok. Her yer erimiş yüksek sıcaklıktan dolayı. Tavandaki